Benim karnım acıktı. Nereye gidelim be?
Gel İskender yemeye gidelim. Epeydir yemiyoruz.
Ya trafik vardır şimdi. Sokma şimdi trafiğe. Sevmiyorum ben trafikte araba kullanmayı.
Bak trafik yok. Park yeri desen kocaman arazi. Sür Trend Arena'ya. Gidiyoruz İskenderci'ye.
O zaman tamam, hadi gidelim be.
Ben sana az önce ne dedim? İyi İskender kıymadan olur demedim mi? Bak buraya. Bak buraya.
Evet, gerçekten de çok güzel görünüşü çok güzel.
Çorlu'nun 35 yıllık İskendercisi. İlk İskendercisi. Tereyağı geliyor.
Beyefendi müsaadenizle.
Tabii. Elinize sağlık şefim.
Hanımefendi afiyet bal şeker olsun efendim.
Of of.
Çorlu'da İskender'in adı Full İskender'dir.
Yallah.
Var mı başka bir eksik?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İskender'in ana maddesi kıyma etidir, parça etidir. Çekiyoruz abimizi.
İskender'in ana maddesi kıyma etidir. %70 kıyma, %30 yapraktan oluşur İskender.
Son noktayı koyduk. Adresimiz neresi?
Full İskender.
Neredeyiz?
Trend Arena'dayız.
Olay budur.